Bali balık pazarındayız. Bunlar yengeç. Ahtapotlar var. İlkay ne düşünüyorsun? Nasıl kokuyor? İğrenç kokuyor gerçekten. Yani böyle bir koku yok arkadaşlar. Şunların büyüklüğüne bak ya. Canlı mı lan bunlar acaba böyle bağlamış? Aa, canlı. Bunlar canlı lan. Sorry. Çekil bir ya. Ay, dokunuyorum etrafa. Arkadaşlar o kadar ağır bir koku var ki burada. Hello brother. Oo. Bir de şarkı var. Fon müziği var. Bu ne lan?
Halo.
Kerevit. Hello.
You.
Bana hello denilince hello diyesim geri geliyor ya. Böyle aslında dememek lazım. Bunlar ne kadar büyük ya. Lan şunun büyüklüğüne bak arkadaş. Hello. Kılıç ne düşünüyorsun?
Deniz canavarları var ya. Şurada adama kaldırmasını söyledim, kaldıramam dedi. Kokar dedi.
Balık ne lan böyle mavi mavi? Balık yemi mi lan bu? Midye dolma. Çok iğrenç kokuyor değil mi? Köpek ağzı gibi kokuyor gerçekten yani bu. Gidiyoruz mu? Böyle her tarafta pişiren restoranlar, bu balıkları yiyebileceğiniz ama o kadar kötü kokuyor ki dayanılacak gibi değil. Oo bak hepsini pişiriyorlar. Oo çok sıcakmış. Baba burada yiyek ya.
Şurada restoran bakalım gel ikimiz.
Bence bu, bu en iyisi gibi.
Ya oğlum bak hep traditional lokal insanlar var burada. Bizim ya şimdi mide bozulması önemli değil. İshal oluruz geçer. Bir ersofu alırız. Ama kusma musma olursa uçakta.
Ama tam senin yaptığın gibi kokuyor. Anne gel.
Buraya geldik, böyle bir yer. Şuradan deniz görünüyor. Abiler burada pişiriyor. Böyle mutfağımız var. Bura güzel bence. Pazardan alacağız şimdi. yirmi rupiye pişiriyorlarmış, yani bir dolar falan. Kalamarları bunlar yapsın, biz alıp, alıp geleceğiz. Balık ve lobster alacağız.
Buna, buna istiyor muyuz?
Buna yarısını kızart, yarısını pişir dedim.
Okey, tamam, hadi bakalım.
Hadi biz şeye gidelim. Tamam. Alıp geliyoruz. Baba büyük büyük balık alak ya. En büyüğünü alak. Bir de bir tane büyük lobster. Buradan pazara geri gireceğiz. Hemen alıp geleceğiz. Sonra dükkanda pişirecekler. Ezan okunuyor bu arada. Burada Müslüman yok ama ezan okunuyor. Anlamadım. Bunlar bayağı hareket ediyor ya. Demin var ya bir hareket etti. Bundan alak. Baba gel buradan alak. We want two this, this and this. Okay. Yes, two. How much?
Ne kadar?
Canlı mı bunlar da lan? You wanna pay dolar?
Dolar piro bahasanya ya?
bir nokta yedi. Bir yüz dolar falan.
You have credit card slip?
Dolar istemiyorlar ya. Ya yüz dolar bir çıkar ver. Bakalım hoşlarına gidecek mi? Turkey.
Turkey.
Sikecekler herhalde.
Nasıl?
Öpmeye çalışıyor herhalde. <laughs> Anlamadım.
Tamam, sorun değil. Oğlum.
Tamam ben çevireyim istiyorsan. Beğenmediler, o yüzden şimdi motorla para değiştirip geldi adam burada. Okey. Allah Allah'a emanet gidiyorsun ya. Sağa, sağa dönmek için adam eliyle şey yaptı. Heh, para çeviriciye geldik. Okay, I'm coming back. Şimdi bunu aldık, kesiyor. elli beşe aldık. Bu da üç dolar falan yapıyor herhalde. dört dolar yapıyor. Balığın kocamanlığına bak ya. Aldım, şimdi restorana gidiyoruz. Kalamar çok güzel bence.
Dışına buladıkları şey
Şu sos da çok güzel.
hangisi?
Şu.
O acı sos normal.
Sen beğenmedin mi?
Niye vermedin?
Kokuyor her şey. Bunlar bile kokuyor bence. Pis yani her şey.
Tipik sosyetik Avrupalı.
Köpek köpek kokuyor her şey.
Manzaramız da ne güzelmiş lan.
altmışlar Amerika'sı. Adamlar burayı işgal etmişler.
Ton balığı.